Efendim herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Biliyorsunuz bugün ve yaklaşık Cuma'ya gününe kadar tesisimizde özel bir etkinlik açtık çocuklarımız için. Dedik ki çocuklarımızın psikolojileri düzelsin, onları dışarıya çıkartabilelim. Bizim de en iyi yaptığımız işi çocuklarımız için ücretsiz olarak bu hizmeti vermek istedik.
Acımız hepimizin çok büyük. Yani ne bunu anlatabiliriz, ne hangi kelime bunu doğru hiçbir şey yapamaz ama çocukların da çok ruhsal olarak bunaldığını biliyoruz.
Bugün geldiklerinde gerçekten doğru bir karar verdiğimizi gördük.
Çok, evet, ben de çok çok çok.
O çocukların gülümsemesi, onların mutluluğu bize bir umut, yani umut oldu.
Ben çok mutlu oldum yani. Unuttum yani ben bir dünyadan biraz daha uzaklaştım.
Bir dönem, bir iki saat biz çocuklarla ilgilenirken o çocuklarla biz de unuttuk.
Şimdi ufak bir hem gelecek olanların da kafaları biraz daha rahat olsun diye röportaj ekleyeceğim efendim.
Uzaklaştık.
Nasıl geçtiğine dair. Nasıl geçti Eylül?
Harika.
Eğlendin mi?
Evet.
Ay ne mutlu oldum.
Aynen öyle. Her şey çocuklar için de çok teşekkürler.
Estağfurullah, iyi ki geldiniz. Estağfurullah efendim, iyi ki geldiniz. Ay madalya kazanmışsın. O kazanmadı mı madalya? O da kazandı değil mi? Efendim iyi ki geldiniz.
Tüm ekibe teşekkür ederiz. Çocuklarımızın yüzünü güldürdünüz. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız. Hemen size efendim soruyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de. Çocuklarımız bizler de çok eğlendik. Çok güzel ağırladınız. Her şey için çok çok teşekkürler.
Estağfurullah efendim. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Bugün de özellikle böyle bir şey yapmanız çocuklar ve bizler açısından da en azından uzaklaşmış durduk şu haberlerden.
Ne demek?
Çünkü hep üzülüyoruz.
Çok aynı fikirdeyiz.
Türkiye'miz için çok çok geçmiş olsun. Tekrar çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler efendim. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ha konuşacağız. Tamam. Nasıl geçti gününüz?
Çok güzel. Çok güzel geçti.
Eğlendiniz mi?
Evet.
En çok neyde eğlendiniz?
Survivor. Survivor.
Kim birinci oldu?
Biz.
<laughs> Bu heyecanı ben de yaşıyorum onlarla.
Mavi takım.
Başka Kovboy Park'a gittiniz mi?
Evet.
Doğada yürüdünüz mü?
Evet.
Her şeyi yaptınız o zaman siz.
Evet.
Oo bir de birinci olmuşsunuz.
Evet.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Aleyküm. Selamünaleyküm.
Göster, göster, göster madalyanı göster.
Aa, göster madalyanı hadi.
Madalyanı göster.
Efendim iyi ki geldiniz veli olarak. Abi ben bunu yerim ya.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ya sen taksiden ne çektin bugün ya?
Ya ama sizin yardımlarınıza gerçekten her şey çok hal oldu.
<laughs> Estağfurullah abi ne demek? Estağfurullah. Eve bırakırım abi.
Allah razı olsun.
Evine kadar bırakırım.
Yani o kadar iyiydiniz ki gerçekten yani bizi utandırdınız.
Estağfurullah.
Allah sizin yolunuzu açık etsin inşallah.
Estağfurullah olur mu öyle şey abi ya utandırma beni. Allah razı olsun.
Çok iyiydiniz. Çok
Çok keyifli, çok
İyi ki
teşekkür ederim.
teşekkür
geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Söyle tatlım. Görüşürüz bir tanem. Gel öpeceğim seni gel.
Ben de öpeceğim.
Efendim.
Çok teşekkür ederiz. Çocukların çok kaygılı günlerinde bize çok güzel bir gün yaşattınız. Gerçekten gece uyurken her gün kaygılı uyuyoruz.
Allah razı olsun.
Yani bu süreç İstanbul'daki değil, bütün Türkiye'deki çocukları etkiledi.
Her yerde aynı. Evet.
Aynen. Çocuklara bir gün bile olsa böyle rahat bir gün geçirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim? Bunu işte dediniz ya.
Kalplerine dokundunuz.
Heh.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. İyi ki geldiniz. Allah razı olsun. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. En yakın zaman tekrar buluşacağız. Buluşacak mıyız tatlım? Eğlendin mi?
Evet.
Çok mu eğlendin, az mı eğlendin?
Çok.
<laughs> Düşünde. Ay yerim seni. Sen nasılsın?
Ben iyiyim.
Çok güzel günüm geçti.
Eğlendin mi?
Bayağı.
Neler yaptın? En çok nerede eğlendin?
Her yeri güzeldi ve eğlenceliydi.
Evde sıkılmış mıydın biraz? Otur otur.
İşte öyle oluyor, hep öyle oluyor.
<laughs> Burası bir farklılık oldu.
Hep telefonla, evet hep telefonla zaman geçiriyorum. O yüzden bir farklılık oldu buraya gelmek.
Aa, iyi ki geldin. O ne zaman canın sıkılırsa çıktı gel, tamam mı?
Tamam.
Annesi. <laughs> Eğlendiniz mi?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Biz televizyonda vakit geçirip televizyondaki o haberlere kendimizi gömünce çocukları unuttuk o arada.
Değil mi, değil mi? Aynen.
İster istemez farkında da olmadan o kadar stres altına girmişler ki.
Çocuk söylüyor zaten. Çocuk söylüyor zaten.
O arada bir baktık bütün soruları patlamaya başladı. Hepsi depremle ilgili, hepsi korkularıyla alakalı. Dedik biz ne yapıyoruz? Tamamen kapatmamız lazım.
En yakın arkadaşım söyledi.
Hemen kendimizi dışarı attık ondan sonra da.
Aynen. Ya uyuyamıyormuş ya.
Buraya geldik.
O çocuk 14 yaşında annesiz uyuyamıyormuş şu anda.
Yalnız kalmak istemiyorlar, evet. Birlikte yatmak istiyorlar.
Kalmak istemiyor ya. Bir şey korku var. İyi ki çıkarttınız. Ay tatlım yerim seni. İyi ki geldin ya. En çok nerede eğlendin?
En çok Survivor'da falan eğlendim.
En çok Survivor birinci olduğu için mi eğlendin?
Bir de Deve Cüce'de eğlendim.
<laughs> Yerim seni. Efendim iyi ki geldiniz ya.
Ben ikinci kez geldim.
Çok estağfurullah efendim.
Ben ikinci kez geliyorum.
Ay yerim seni. 105 bin kere geldi. Abla hakkınızı helal edin.
Ben birinci sınıfta geldim. Teşekkürler.
Ha, estağfurullah, helal helal olsun sonuna kadar. Ayaklarına sağlık. Dedim ki gelecek olanlar da nasıl bir şeyle karşılaşacaklarını bilsinler. Çocukların çok eğleneceği, çocukların çok eğleneceği, keyif alacak.
Bütün çocuklarımızı bekliyoruz. Doğanın içerisinde en azından uzaklaşabilecekleri bir ortam.
Evet, aynen. <laughs> Gelemeyenler işte veya işte katılamayanlar ama insan bir de şunu demek lazım ya. Yani deniz kenarına bile olsa bir çocuğu götürmek lazım.
Evet, illa bizim için değil yani biz bu kadarını yapabildik ama alanımız bu kadar olduğu için, ama en azından çocukları evde televizyon başında ya da bu telefonun başında birazcık uzak tutmakta bu dönemde fayda olacağını düşünüyoruz.
Yani sadece bize gelmek değil yani konu. Evet.
Çünkü biz bu kadar psikolojik olarak etkilendiysek ki kendimize gelemiyoruz.
Aynen. Ve şu anda okullar kapalıyken.
Evet ve okulların açılacağı döneme hazırlamak açısından mutlaka çocukları doğaya, bir piknik alanına ya da bir deniz kenarına evden uzaklaştırmanızda fayda olduğunu düşünüyoruz. Bu sadece narizane bir fikrimiz.
Ya bize gelip gelmemeniz değil konu.
Hiç değil yani, kesinlikle.
Yani
Bu bizim elimizden gelen buydu, bunu yapabildik. Çünkü işimiz buydu.
bizim belli bir sınırımız var. Yani kapasitemiz var, kapalarımız.
Kapalı alanımız.
Hiçbir çocuğun üşümesini de istemediğimiz için yani yazın çok daha fazla zaten hazır değildi bizim tesisimiz.
Kapalıydık.
Ya kapalıydık.
Sadece bunun için bir anda karar verdik ve çocuklar için
Pazartesi karar verdi. Ebru dedi böyle böyle bir şey. Ben dedim süper fikir.
açtık.
Açtık ve bu kadar hazırlayabildik.
Aynen.
Allah bin kere razı olsun, insanlar kalktı geldi.
Gerçekten ihtiyacı varmış çocukların çünkü.
Ama çocukların o kadar eğlendiğini görünce ben çok daha mutlu oldum yani.
Evet.
Çok rahatladı, içim rahatladı. <clears throat> Ve bunu her gün yapıyor olmak da beni çok mutlu ediyor. Yani gelen herkesin ayaklarına sağlık. İyi ki varsınız.
İyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz.
Bizim de kafamız dağıldı biraz.
Bu kadar.
Başka bir şey yok, bu kadar. Evet. Görüşürüz, bye.